Arkadaşlar Teknobiyotik'ten kasa siparişi verdim. Bir de monitör siparişi verdim. Yani kendi e, parçalarımı birleştirdim. İstediğim parçaları. Ve kargomuz geldi. Kargo süreci şöyle söyleyeyim. Bir hafta kadar sürdü. Dün de e, kargonuz e, çıktı dediler. İstanbul'dan çıktı dediler. İşte Ankara'ya geldi. Dünden bugüne e, saat mesela saat üç itibariyle elime ulaştı. Yani bir hafta falan sürdü arkadaşlar. Şu e, L G monitör yüz kırk dört Hertz. Şu da e, topladığım kasa. Şöyle kutuya baktığımda şöyle hafif bir şey, e, şey var. E, delinmiş gibi ama tam delinmemiş. O da olur herhalde tutarken falan belki kargocular. Şöyle e, baktığımda kargolama güzel. Aynen. Şöyle yırtık falan var mı diye başka bakıyorum. Hani sizin de işiniz rahat olsun. Eğer Teknobiyotik'ten bir şey alacaksanız. Şurada yok. Başka da bir şey yok. Şöyle bir şeyler var ama o da bir dakika. Heh. O da tutarken mutarken olmuştur ya. O da kargoya veriyorsunuz sonuçta. Şurada da var. Burada da mı vardı la? Ha yok yok. O deminki yer. Aynen aynen. Şurada bir tane şey var. Hafiften bir gö- göçük gibi bir şey var. Sonra içini bir açalım. Tamam. Şuradan açalım. Şöyle fazla dikkatli bir şekilde açalım ki. Bismillah. Hadi. Bakalım. Çekil kız. Şuradan. Hadi bismillah. O. Üst tarafa şu bıçağı şöyle koyayım. Üst tarafa e, her şeyi dahil almıştım. Kendi topladığımda klavyemiz geldi. E, Dark Elite Forge. Güzel. Biraz şey mi olmuş lan? Yok. Tamam. Klavyemiz sağlam çıktı. R X beş yüz seksen e, ekran kartı. Bunu takmamışlar mı? Arkadaşlar bu da e, R X beş yüz seksen ekran kartı. sekiz gigabayt. E, ekran kartını büyük ihtimal ben e, montajlı istedim. Her şey e, montajlı dahil. Test yapısında gönderilsin dedim.
Ama ekran kartını e, ayrı göndermişler. Hani kendimiz hadi e, belki kargoda gelirken falan diye e, parçalanır falan diye onu kendim takacağım artık. Yoksa normalde montajlıydı. Şöyle güzel açılmamış, sıfır jelatininde. Şunu ayrı koyayım. Tamam. C D'si falan hep içinde. Bu da e, kutusu. Şöyle. Aircool'dan Air Cooler şey yani soğutucu. Evet. Gelelim şuna. Şu neymiş? Bu da e, anakartımız Ultra Durable Gigabyte'den. Bunun da M iki özelliği var. Şu da kutusu. Kutuları ne yapalım? Şöyle koyalım. O da klavye kızım. Sonra geldik işin en baba yerine. Kasa. Kasamız burada. Kasayı açmadan önce kasayı açmadan önce şu e, bakalım başka neler çıktı. Bu neydi? Arkadaşlar e, en son nerede kaldıydık? Kasayı gösteriyorduk ve size unuttuğum bir şey var. E, kablo çıktı. E, şey adaptör diyoruz yani şey. Bir de e, e, anakartın içinde de şey kutuları çıktı. E, söyle söyleyeyim. GameX üç D'den üç bin iki yüz e, bellekli şey almıştım. Hmm, RAM almıştım iki tane. on altı gigabaytlık. Onların kutuları çıktı. Adata beş yüz gigabayt. E, M iki S S D almıştım. Onlar falan hep kutuları burada. Şöyle e, şeyler var. Tam bilmiyorum. Bakacağım. Nasıl takılıyor, nasıl ediliyor. Evet. Dur kızım. Şimdi gelelim işin şeyine. Püf noktasına, kasaya. Kasa açılımımıza. Bıçağımızı alalım. Nerede bıçağımız? Ha. Dur bakalım Zeynep. Haydi bismillah, kasamızı açıyoruz. Şey dikkatimi çekti. Ee, e, ne söyleyeyim? Ryzen beş üç bin altı yüz almıştım. Onun kutusu daha çıkmadı. Ona bakacağım. Dur bakalım. Şurayı da açalım. Şöyle. Şimdiye kadar güzel. Dur. Bak arkadaşlar, kasayı nasıl göndermişler bakalım. İki taraflı koruma var. Ee, iki taraflı koruma var. Şunlara ne deniyordu bilmiyorum. Neyse. Sünger mi diyorlardı. <laughs> Ama güzel bir koruma. Bunu nasıl çıkartacak?
Bir dakika şöyle çekeceğiz herhalde. Bismillahirrahmanirrahim. Hay. Ya hak. Ama iyi sabitlemişler abi, oynamıyor. Neyse ben şu, şu yandan kıracağım, şey yapacağım artık. Çok güzel bir sabitleme olmuş. Teşekkür ediyorum. Mecburen. Çünkü kasaya hasar vermemek için. Tut kızım. Arkadaş nasıl? Arkadaşlar e, kasayı açtım. Dark bilgisayar kasası. Garanti belgesi çıktı. Neyse. Şu kasamızı açalım. Ulan. Şuradan kırık sandım var ya şurayı. Bir değişik duruyordu. Yan mı koymuşlar kasayı? Haydi bismillah. Ama kasayı çok güzel bir sabitlemişler. Dark'tan kasa aldık bakalım. Oğlum şura kırık mı ya? Vallahi korktum, şura kırık gibi duruyor ya. Allah'tan kırık değilmiş. Şöyle. Şekil şöyle. Bismillah. Şöyle gösterelim. Şöyle. Hadi bakalım. Şu tarafı önü. Şu taraf şöyle. Şuradan. Şunu da çevirelim. Oh, jelatini falan duruyor. Haydi bismillah. Jelatini açalım. Ya hak. Hadi bakalım şuradan. Bu ne lan, açılmıyor mu? Heh, şey sabitlemiş. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. İlk biz açıyoruz. Şöyle. Anasını ceylan çarptı. Şu sekiz yüz watt aldım da e, şöyle söyleyeyim. sekiz yüz watt güç kaynağı aldım. Sonra ileride overclock falan yaparsam eğer güç kaynağını sekiz yüz watt yaptım. Aircool'un şeyi de soğutucusu da burada. O RAM'leri falan takmışlar. Ekran kartını takmayı bilmiyorum. Onu bakıp takacağım ve oradan videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Şeyin sadece her şey çok güzel. Her şeyi çok güzel paketlemişler. Ama şeyi bu göremedim ya. Ee, Ryzen üç bin altı yüzün şeyini göremedim. Hmm, şöyle söyleyeyim. Kutusunu göremedim. Onu herhalde unuttular diye düşünüyorum artık. Şeyimizi açalım. L G monitörümüzü. Kasamız böyle sağlam. Evet. Anakart falan her şey böyle. Şeyimizi açalım. Dur kızım. Arkadaşlar ben bu sistemi üç bin nasıl açıyoruz bunu? Ha şuradan. Bir dakika, bıçağı ver.
Bu sistemi sekiz milyar yedi yüze falan topladım. Ryzen üç bin altı yüzlü. Ee, on altı gigabayt üç bin iki yüz milyar şey M H Z falan pişman.
Megahertz.
Megahertz aynen. Şöyle açalım. Hoppa. Bu da bizim monitör L G'den. Şöyle sabitleyicisi falan var. Şu neymiş? Şu bir. Şu, bu da sabitleyicidir. Monitörün nereye? Şuraya mı takıyorsun? Şöyle bir şey herhalde. Tamam. Kablosu falan her şeyi var. Adaptörü. İşte dur. Kablosu. Adaptörü. Bunlar da böyle. C D'si falan var içinde. Değil mi? Aynen, C D'si de var. C D'sini alalım. Bize C D'si işimize yarar. Koy kızım. Şunlar da şöyle. Şunun altında bir şey var mı? Bu ne lan?
Ekran büyük.
Ha, ekran. Ekran büyük ekran. Koysana kızım, kafama vuruyor. Allah Allah. Ekranı açalım hadi bismillah.
Kocaman.
Ekran kocaman ya. Aynen. O L G bir de biliyor musun? L G yani. Ekranda kırılma çizimleri var mı? O güzel. Neymiş? L G yirmi dört watt diyor. altmış santim yirmi dört inç. Güzel ya. Bilgisayar oynamak için güzel. Ben bu sistemi yayıncı bilgisayar için topladım. Hem oyun hem yayın arkadaşlar. Among Us yayınları açıyorum. Bir de Zula yayınları açıyorum. Şunların kurulumunu yapacağız. Bismillah. Parçalar sağlam geldi arkadaşlar. Dur kızım. Şşt. Dur. Ee, parçalar sağlam geldi arkadaşlar. Parçaları kurup devam edeceğim arkadaşlar.